Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Güney Kore'den Kuzey Kore'ye devriye botuna uyarı atışı. Kuzey Kore ile Güney Kore arasındaki gerginlik devam ediyor. Güney Kore Genelkurmay Başkanlığı tarafından yapılan açıklamada, yerel saatle 11'de fiili denize sınırı olan kuzey sınır hattını geçen Kuzey Kore'ye ait devriye botuna uyarı atışları yapıldığı bildirildi. Açıklamada, Güney Kore ordusunun Kuzey Kore'nin potansiyel provokasyonlarına karşı hazırlıklı olduğu vurgulanarak, Kuzey Kore'nin hareketlerinin yakından takip edildiği ifade edildi. Müdahale sırasında Güney Kore'ye ait devriye gemisiyle Çin'e ait bir balıkçı teknesi arasında kötü hava koşulları nedeniyle düşen görüş mesafesi sonucu temas yaşandığı belirtilerek, herhangi bir güvenlik sorunu yaşanmadığı ve Güney Koreli mürettebat arasında hafif yaralanmalar olduğu aktarıldı. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.